Elhamdülillah. Kadir sen ne yapıyorsun oğlum?
Hocam ben işi giderim ya.
Ne oldu Kadir, hayırdır ya?
Ya hocam 16 tane civciv öldü.
İyi,
Ya hocam şöyle bir tane beyazım vardı hocam.
iyi.
Hocam vallahi yumruk gibiydi. Bir paçası vardı hocam. Görme akıllara zarar. Yani hocam bir de eşi vardı, o da öyleydi ya. Öldü yazık.
Kadir geçmiş olsun bakalım ya. Başın sağ olsun.
Vallahi hocam tavuklarım öldü ya.
Nasıl öldü Kadir? Ne oldu?
Vallahi hocam şimdi şuraya kümesiydi. Kümesin onun kapısını kapattıydım akşamleyin. Saydıydım. Sabahleyin bir açtım hocam. Ölmüş yazık civcivler.
Geçmiş olsun bakalım Kadir ya. Kadir buradan bize bir şey söylemek ister misin?
Vallahi hocam kaymakam amcamıza bir şeyler söylemek ister.
Söyle bakalım. İletelim inşallah ya.
Ya hocam o hep fakirlere yardım edermiş hocam. Icık da bana yani o yardım etse şöyle 30-40 tane civciv verse. Paçalısı şöyle Osmanlı tavuğu.
Ha, bunu iletelim mi kaymakam beye?
Vallahi hocam iletirseniz iyi olur.